Evet, herkese hayırlı akşamlar. Ee, bugün Beylikdüzü'nde e, on kişiyle başlayan yürüyüş, bayrak mitingi, şehitlerimiz anısına P K K'yı protesto, terör protestosu e, ilerleyen zamanlarda, saatlerde e, binlerce kişiyi buldu. E, çok güzel bir etkinlik oldu. Bu yürüyüş esnasında da gene Beylikdüzü'nde e, karşılaştığımız Metin Karayazı da vardı. Daha sonra e, yürüyüş etkinlik bittikten sonra hep beraber Karayazı'nın makamına geldik. Burada çay kahve e, ikram etti bize. Metin, e, yürüyüşü bir değerlendirir misin bize?
Şimdi tabii yürüyüş güzeldi. Ben dün de bir yürüyüşe katıldım. Taksicilerin bir yürüyüşüydü. Muhteşem bir şeydi. Ama bunu sürekli tabii yürüyüşlerde bitmiyor bu olay. Ama sesimizi duyurmak da lazım. Bugünkü de güzeldi, dünkü de güzeldi. İnsanların duyarlı olması artık gerekiyor. Bugün bilmiyorum izleyebildim mi? O P K K'lı hainler, o insan azmanları yaptıkları o saldırıyı videoya çekmişler ve bunu yayınlamışlar. O askerlerimizin kaçışı, o açık alanda kendilerini kamufle etmeye çalışmaları korkunç bir manzaraydı. Kimin evladıydı? Tabii ki hepimizindi. Ve en son bir yaralı arkadaşını götürürken roketle vurulan bir şehidimiz. Ya bunlar iç, içler acısı. Tepki vermek gerekiyor. Tepki vermeden herhalde bunlar durmayacak. Devlet bize elinize silah alın demiyor. Silah almamıza da gerek yok. Devletin zaten kolluk kuvvetleri var. Devletin zaten ordusu var. O ordu bizlerin zaten. Bizler sadece onlara moral olarak destek olalım. Onların yanımızda olduğunu bildirelim. Onlarla birlikte hareket edelim. Bizden istedikleri sadece bu. Gerçekten bugün o görüntüyü izleseydiniz, bilmiyorum izlediniz mi, izledim mi bilmiyorum.
Sosyal paylaşımdaki bütün şeyleri takip etmeye çalışıyoruz ama
O çok korkunç bir görüntüydü. Çok korkunç. Birebir çekmişler. Bütün araçları patlattıklarını, hatta bizim Kobra helikoptere kadar çekmişler. Yani bize siz acizsiniz demek istemişler. Aslında aciz değiliz biz. Biz çok cesur bir millet olduğumuz için düşmanımızı da erkek gibi bekleriz. Ama ya etek giyen bir düşmanla karşılaşmadık hiç millet olarak.
etek giyip beklemeyiz diyorsun. İşte bunlar etek giyip, e, eylemden evvel etek giyip çıkıyorlar.
Evet, maalesef öyle. Onlar nur içinde yatsınlar. Bugün o gördüğüm görüntülerdeki ne belki şu an şehit olanlardı ki muhtemelen onlardı.
İşte duyarlılığımız şart.
Peki, e, biliyorsun biz seninle bir program yaptık. E, Beylikdüzü'nde etkinlikler vardı. E, tepkimizi gösterdik bu etkinliklere.
Evet.
E, yapılmaması gerektiğini söyledik. Yani etkinlik yapılsın da konser yapılmasın dedik.
Evet.
E, yani konserde şehitlerimiz yedi Haziran'dan bu yana her gün şehit haberleri alıyorduk. E, varken Beylikdüzü'nde konserlerin yapılmasına ikimiz de karşıydık düşünce olarak. Bunun üzerine bir program yaptık. Derken on altı şehidimiz olduktan sonra bunu da e, gene biz mesajla bildirdik. Hala baktık müzik çalınıyor, e, millet e, göbek atıyor. Dedik böyle böyle şehitlerimiz var. Bari yeter dedik yani. Yeter dedik. İsyan ettik. Ve etkinlik, e, müzik etkinliği belediye son verdi. Bu programdan sonra seninle beraber yapmış olduğumuz konuşmadan sonraki olayları bir değerlendirir misin? Gelişmeleri.
Şimdi tabii ben bir belediye başkanına yakışmayacak bir şey gördüm bunu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ve Türk insanının oyuyla seçilmiş bir belediye başkanısın. O gün tarih itibariyle kırk beş şehidimiz vardı. Yani illa on altı, on beş, yirmi gibi çoğulu bir rakam veya bir anda televizyonların o olaya odaklanması mı gerekiyordu senin bu programları bitirmen için? Şimdi bugün bana bir mesaj geldi. İşte yarın itibariyle, yarınmış galiba saat bilmiyorum ama dokuz gibi dendi.
Yarın akşam.
Ya, ya yedi ya dokuz gibi dendi.
Yani on dokuz veya yirmi bir.
Evet.
Öyle diyelim.
İşte bu vatan bizim, bu bayrak bizim. O gün senin değil miydi bu vatan, bu bayrak? Bugün mü senin oldu?
Ya evet, güzel bir.
Yani on altı tane şehidin olması mı gerekiyordu bu vatanın senin olması için?
on altıya kadar zaten yedi Haziran'dan bu yana seksen.
Şimdi benim aslında kızdığım o değil. Hemen onun yandaşlarının altına agresif ve küfürbaz yorumlar yapması. İşin enteresan tarafı ne biliyor musun? Sonra o küfreden insanları bulamıyorsun.
Fake hesap.
Ben onları P K K'dan farklı görmüyorum. İnan görmüyorum. Çünkü eleştiri nedir biliyor musunuz? İnsanları eleştiri. Eleştiri yapılan şahsın cevap vermesi gerekiyor. Yandaşlarının değil.
E parayla tuttuğu insanlar.
Fifilerinin de değil. Ama lütfen bunu yayınlayacaksın. Çünkü artık sabrım taştı.
Türk, Türk Haber yayınlar, Cesur Haber yayınlar.
Gerçekten sabrım taştı. Ya sen haddini bileceksin.
Sen derken kim?
Ben kime kastettim o iyi biliyor.
E, ifade edelim yani.
Şimdi kırk beş şehidin olduğu zamana kadar hiçbir şey engellememişsin. Olur ya. Engellememiş olabilirsin. Geri dönersin. Döndürtürsün. Bir şekilde cevaplar verirsin.
Ama on altı şehit birden gelince bir anda billboardlara başımız sağ olsun. Ya bırak bu oy tacirliğini ya.
Evet.
Bu oy tacirliğini bırak.
Bu halkı kandırma.
Oysa benim o televizyona çıktığım gün kırk beş şehidimiz vardı. Senin yayını kestiğin gün on altı şehit oldu. Ya ondan o benim söylediğim gün ölen iki şehit. O hani bir anlatmıştım. Bir polisin çocuğu babam istiyorum derken o şehit değil miydi? Ondan önceki gün öldürülen dört tanesi şehit değil miydi? Ondan önceki üç tanesi şehit değil miydi? O gün on altısı mı şehit oldu?
Siyasi şovu bırak diyorsun.
Çok fazla şov yapıyor. Hayat hep şovla geçiyor. Hayat hep şovla geçiyor. Dönüyoruz mesela. Başbakan, ben işte maçı yarıda bıraktım geldim. Hayır efendim, on dakika kala maçın bitimine geliyor. Hani biz de dedik aferin ya, ne güzel başbakanımız var.
Uzatmalarda kalktı.
Ne güzel başbakanımız var. Biz mesela biliyorduk yedi buçuk gibi. Meğerse asıl üç buçukta, dört buçukta, beş buçukta asıl çatışmalar başlamış. Ben izledim bugün. Ve işler acısı. Onlar bizim evlatlarımız. Ya siyaset o kadar güzel oynuyorlar ki, o kadar çirkin oynuyorlar ki. Edüyle büdü bunlar ya. Aslında genel başkanımız doğru söylemiş. Türkiye'nin şu an tek bir lideri var ya. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli. Yok başkası ya. AK Parti ile C H P'ye yakışır bir hükümet. Beyinleri bir, zikirleri bir, insan oynatmaları bir. Hayaller üzerine, tacirlik üzerine kurulmuş bütün siyasetler. Yani şimdi toplanacak vatan biz hepimizin, bayrak hepimizin.
Kim inanacak?
Sen Candan Erçetin'i getirdiğinin bir gün öncesi, pardon aynı sabah sabah ben televizyonda izlemiştim çünkü.
Evet.
O gün öfkeyle gelmiştim.
Şehitler vardı.
O günün sabahı bir şehit polisin kızı, küçücük bir kızcağız koşmuştu babam istiyorum diye.
Şehitler vardı.
Hatta hatırlarsan o yorumda orada şunu bahsetmiştim. Kızım kusura bakma. Biz babanı getiremiyoruz ama Candan Erçetin'i getirdik. Sana biraz moral olsun.
Diye ifade etmiştik.
O gün itibariyle kırk beş şehidimiz vardı. Sonra on altı şehidimiz oldu. Yine senin tabirinde ben mesaj attım da durduruldu. Ne oldu ya?
Değişen ne oldu?
Bir anda billboardlara başımız sağ olsun. Ya kırk beş şehit bizim değil miydi? on altı şehit mi bizim oldu?
Aynısını Doktor Hasan Akgün yaptı.
Büyük
Ve bugün şehitlere yürüyüş yapıyor. Ya bunlar oy taciri. O yirmi sekiz sene kaldı belediye başkanlığında, herhalde bu da aynısını düşünüyor.
öyle bir olay yok bundan sonra her ikisi içinde.
İşin şey tarafı ne biliyor musun? Dün mesela taksiciler yürürken ben de Gürpınar sahildeydim. Ve bir arkadaşımız çekim yaptı ama galiba sessiz aldı. Onu yayınlayamadık. Dün Beylikdüzü halkından özür diledim. O gün yadırgamıştım onları yirmi binlerce Canım Erçetin'e gittiği için. Ama dün o insanları orada görünce Beylikdüzü halkından özür diledim. Buraya gelmesini de biliyormuş. Yeter ki yönlendiren olsun. Yeter ki aldatan olmasın. Yeter ki yanlış tarafa çeken olmasın. Üzülüyor insan buna ya. Ben sadece şunu söylüyorum ya. Niye bu? Çok mu önemli bu koltuk? Çok hoşuna gidiyorsa gelsin benim koltuğumu vereyim ona. Çok mu hoşuna gidiyor?
Bir koltukta benden ne diyorsun diyorsunuz.
Çok mu hoşuna gidiyor? Ve işin enteresanı beni bugün Facebook'tan siliyor. Çok da umursadım ya. Çok da umursadım ya.
Engelliyor mu?
Abi çok da umursadım ya. Çok çok umuruma şey yaptı benim. Ben yarın Ekrem İmamoğlu'nun o yapacağı etkinliği tavsiye etmiyorum. O onun hakkı değil. Oraya giden insanlara da şunu söylüyorum. Yazık be. Gerçekten yazık. Gerçekten yazık. Yani o tarih itibariyle kırk beş şehidimiz şehit değildi de
Beşten fazla değil. Hı hı.
on altısı birden olunca mı şehidimiz oldu bizim? O zaman mı yas ilan ettik, programları iptal ettik, billboardlara başımız sağ olsun dedik. Ondan önce başımız sağ değil miydi? Onlar bizim evlatlarımız değil miydi? Ya ciddi bir oy taciri bir arkadaş bu. Çok ciddi bir oy taciri. Çok ciddi bir oy taciri.
Siyaseti.
Of, çok iyi biliyor. Hocası çok iyi bunu. Çok iyi bir tacir. Ama
Peki siz gidecek misiniz yarın?
ben Ekrem'le konuşmak için gideceğim. Orada, özellikle orada bulunacağım.
Yani bildiğim için soruyorum yani.
Evet, özellikle orada bulunacağım ve ona bir soru soracağım. Ne zamandır telefonlarla ulaşamıyorum kendisine ama o alana gideceğim ve bu soruyu ona soracağım.
Zaten e, kendi danışmanları da e, danışmanları da basın sorumlusu da telefona çıkan Murat Bey de diyor ki e, başkan hep sahalarda, bir sorunuz varsa gidin halkın arasında sorun diyor.
Tabii canım. Tabii tabii tabii. Zaten sahaya gideceğim yarın.
Yani siz sahaya gidecek misiniz soru sormaya?
Yarın ona ona özellikle soracağım. Hani diyeceğim başkan biz dosttuk ya. Hani ben sana güvenmiştim ya. Hani beraber bir özel görüşme yapmıştık ya.
O zaman biz de orada olacağız. Merak ettik ne soracağınızı.
Tabii ki.
E, e, orada bize merak ettik soracağınızı.
Tabii ki. Yarın ona soracağım.
E, bize Beylikdüzü halkıyla paylaşalım.
Niye? Ya niye telefonlara çıkmıyorsun? Ve ben sana o gün özellikle aradım ki hani Ya şu müziği kapat. Allah rızası için. Ya bizim evlatlarımız bu. Allah rızası için ya. Ya bırak şovmenliği ya. Ya bırak kendine hitap edecek, konuşacak insan toplamak için bu kadar rezillik yapmayı ya. Çıkmıyor ki. Ulaşamıyoruz ki. Şimdi yine tekrar oraya geleceğim.
Peki sorundan biraz fark e, şey alalım. Ne soracaksın İmamoğlu'na? Yarına kalsın diyorsun ama hı, vatandaşlar merak ediyor belki.
Şöyle soracağım ya. Benim televizyona çıkıp röportaj yaptığım gün kırk beş şehidimiz vardı. Bizim değil miydi de? on altısı birden olunca mı bizim oldu da? Billboardlara bunları astı. Gerekçeni söyler misin bana? Herkesin önüne bu gerekçeyi bana söyle.
Aslında aslında kara
Bunu isteyeceğim yarın. Ve sakın ve sakın bana hiçbir türlü engel koymayacak orada, koydurtmayacak. Ben normal vatandaş olarak yarın oraya gideceğim. Ve bu soruyu soracağım ona. Bunun cevabını da ondan istiyorum orada.
e, engel koydurmaz. E, namus şeref sözü vermiş.
Koyduramaz zaten.
E, yayınladık onu.
Öyle bir şey yaptıramaz zaten. Öyle bir şansı da yok.
E, vatandaş diyor halkın arasında gelsin bana soru sorsun diyor.
Hiç öyle bir şansı da yok. Ben soracağım ben. O tarih itibariyle kırk beş şehidimiz vardı. Neden bu programlar durmadı da on altısı birden olunca, yani toplu olunca mı oluyordu?
Şimdi yani bundan da nemalanıyor değil mi? Bunu, bunu da e, duygu sömürüsü yapıp şova çeviriyor değil mi?
Çok ciddi.
Değil mi?
Şovmen bu adam ya. Bu adam şovmen.
Yani şu şehit haberlerinden bile şov yapıyor.
Bu adam ciddi bir şovmen. Çok ciddi bir şovmen. Çok ciddi bir şovmen.
Siyaset sahnesindeki iyi bir şovmen diyorsunuz.
Çok iyi biliyor. Çok güzel siyasi eğitim almış. Çok ciddi bir şovmen. Yarın ben ona soracağım. Ben bu soruma cevap verecek. Ha bunu, mesela bunu izledi. Arayıp bana söyleyebilir de. Söylemedim. Yarın ben oradayım. Bunun cevabını bana verecek orada. Taşkınlığa gerek yok. Adam gibi soracağım, adam gibi cevabını alacağım.
Medeni bir şekilde.
Adam gibi soracağım, adam gibi cevabını alacağım. Taşkınlık yok.
Aslında e, Karayazı'nın dediği doğru bir olay var. Şimdi e, o şehitler, o en sondan bir evvelki on altı şehitimizin olduğu gün, e, konseri yarım bıraktıkları gün elli altı tane şehidimiz vardı o ana kadar, yedi Haziran'dan başlayıp. Şimdi şöyle bir soru da ben sorayım gene burada e, kameralar karşısında. Şimdi kendisi sanatçılar geldiği zaman A sanatçısı, B sanatçısı, dolayısıyla Beylikdüzü halkından da on binler oraya toplanıyor. Orada hep diyor ki ben Cumhuriyet'in savunucusuyum. Ben bayrağın savunucusuyum. Ben Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin e, savunucusuyum. Ben de diyorum ki ey Sayın Ekrem İmamoğlu, bayrağı savunuyorsun, devleti savunuyorsun, Türkiye Cumhuriyeti savunuyorsun, Atatürkçüyüm diyorsun. E senin Atatürk ilkelerine, Al bayrağına senin Mehmetçiğine kurşun sıkılıyor. Bayrağın yere atılıyor. Bir bez parçası asılıyor, asılmaya kalkılıyor oraya. Karayazı'nın dediği gibi dört gün geçti. Neredesin şimdiye kadar da yarın akşam etkinlik yapıyorsun? Niye bu akşam yapmadın? Niye dün yapmadın? Niye ondan evvelki akşam yapmadın? Niye bir hafta evvel yapmadın?
Hayır hayır, etkinliğe de gerek yok. Şehitler etkinlik beklemiyor.
Etkinlik anlamında şu. Mesela Kur'an okumabilir, Kur'an okutabilirsin.
Öyle bir beklenti yok. Öyle bir beklenti yok.
Dua okutabilirsin.
Ya bu, ya ne Kur'an okutacak ya? Onun, onun o sanatçılara müzik yaptırdığı an Güneydoğu'da çatışma var. O an bir asker şehit oluyor.
Niye?
Her gün şehit haberinin geldiği gün niye şov yapacak?
İşte bayrağını şov yapmayabiliyor.
Niye çıkacak? Beraber Candan Aşçatı'nın programında şov yapacak. Şovmen ya kardeş. Babasının parasıyla yapmıyor ki bunu.
Bizim paramız efendim.
Ha yarın da milleti toplayacak oraya şov yapacak. Bu vatan hepimizin. Bu vatan benim, senin değil. Senin olamaz ya.
Ya ben sevgi anlamında Metin.
Şimdi kızdım.
Dostluğu anlayamadım. Şey, e, barışı anlayamadım. Ya bu ne etkinliği? Yani sevgi, barış. Neyin barışı? Ben anlayamadım.
Şimdi ya ben zaten diyorum ya, ona şunu soracağım.
Bunu da sorsana bir ona. O barışı ben anlayamadım şu an.
Yarın, yarın sormak istedim.
Neyin barışı?
Benim kafadaki soracağım soru ona göre barış tabii. Barış çünkü yani e, işin doğrusu şu.
Bizim askerimiz öyle öldürülürken ne barışı?
Tabii. Ne benim çocuğum an orada ölüyor, ne onun çocuğu ölüyor. O bize göre barış. Biz geziyoruz. Yemeğimiz var, işimiz var, gücümüz var. O makam arabasında havası var. Başkanım diyorlar. Habire yurt dışına çıkıp bir şeyler yapıyor. Ne yaptığı da belli değil. Adam burada mı belediye başkanı, Trabzon'da mı, Artvin'de mi, yurt dışında mı o da belli değil. Onlar da belli değil.
Bu büyük Büyükçekmece Belediye Başkanı mı Ekrem İmamoğlu?
Ama o an, o an, o dağda, o arazide, o gencecik çocuk bugün izle görüntüler var ya, için yanar. O araç patlatılmış, onlar sinmişler bir köşeye ama sindikleri köşede onlar kamufle etmiyor. Hedefler.
Açıktalar.
Hedefler, hedef. Ve birisi arkadaşını aldı sırtına götürürken roketle vuruldu. Hala utanmadan, arlanmadan çıkıyorsun, bu vatan bu bayrak bizim. Sen değil bu vatan bu bayrak. Sen bu vatana bu bayrağa layık değilsin ya. Değilsin. Ben kırk beş biliyorum, sen altmış iki diyorsun. O zamana kadar olan şey şehit değil miydi?
Evet, maalesef.
on altı kişi ölüp, bütün televizyonlar yayınları kesip şey verince mi sen bir anda ortaya çıktın? Şovmen Ekrem.
Bundan bile rant çıkartacak.
Şov, rant da işi gücü rant.
İyi değerlendir.
İşi gücü rant. İşi gücü rant. Ha yarın milleti toplayacaksın. Hava yapacaksın. Yürüyeceksin öyle mi? Yine mi saz çalacaksın? Yine mi davul çalıp oynayacaksın? Yarın ben o meydana gideceğim.
Demek
Sayın Belediye Başkanımıza bu soruyu soracağım.
Neden? Neden? Aptal bir adam değilsin. Her gün benim gibi televizyon seyrediyorsun. Ve her gün şehit haberini de duyuyorsun. Bugüne kadar niye durdurmadın da on altı şehit olunca durdurdun? Ne oldu ki? Bir anda damarındaki asil kan yukarı mı çıktı? Kendimi hissettim. Milliyetçilik damarım mı kabardı? Ya da
Bizim mesajımızdan durdurdu.
ya şovmenlik işte.
Şovmen.
Potansiyel işte.
Aslında onun ee, biz Ekrem İmamoğlu istiyoruz ama kadrosu danışmanlarında da bilgi eksikliği var.
Ben üzülüyorum şu anda. Yok, ben şu an üzülüyorum.
E, basın bürosunda da eksiklik var.
Gerçekten üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Yazık ettik bu memlekete gibime geliyor. Üzülüyorum. Ama herkes şunu emin olsun ki o gencecik fidanlar ne kanları yerde kalacak ne bu memleket şovmenlere, simsarlara peşkeş çekilecek. Bu memleketin sahipleri var. Bugün zaten Türkiye genelinde saat on dokuzda sokaklara çıktılar. Şovmenler gibi değil, adam gibi. Adam gibi saat on dokuz itibariyle bütün Türkiye genelinde sokaklara çıktılar. Yarın da çıkacaklar, o bir gün de çıkacaklar, gerekirse daha da çıkacaklar. Öyle şovmenler gibi değil. Gösteri yapacak şovmenler gibi değil. Üzüldüm arkadaş. Yarın o meydana ben gideceğim ve bu soruyu o kardeşe soracağım. O cevabı orada halkın önünde alacağım.
Türk, Türk Haber Televizyon Kanalı ve Cesur Haber olarak e, Sayın Metin Karayazı'ya teşekkür ediyoruz.
Halkın önünde bu cevabı alacağım.
E, yarın da e, dediğimiz gibi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yapacağı etkinlikte Türk Haber Kanalı ve Cesur Haber olarak biz de orada olacağız. E, bakalım Metin Karayazı ne soruları soracak, Sayın Ekrem İmamoğlu ne cevapları verecek?
Son olarak ben şunu söylüyorum. Dağlıca'da, bugün olan Iğdır'da, ondan önceki Diyarbakır'ında, Şırnak'ında, Cizre'sinde, Hakkari'sinde, Çukurca'sında şehit olan bütün kardeşlerime, evlatlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Onlar rahat uyusunlar. Dün olduğu gibi bugün de, bugün olduğu gibi yarın da bu ülkenin de onların da sahipleri var. Bu bayrak hiçbir zaman inmeyecek. Bu ezan bu ülkede susmayacak. Çok isteyen varsa bu memleketten bir karış toprak, biz bir karış değil, onlara yüz karış vereceğiz ama üstünden değil altından.